Merhabalar benim güzel ailem, aleme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, dinleyenler için açılımlar yapalım. Bana destek olup videolarımdan haberdar olmak için YouTube kanalıma abone olarak zile basmayı unutmayın. Bununla birlikte ufak da olsa bir emoji koyarak yorum yaparsanız çok sevinirim. Hacer'le Kahve Falı kanalımda tüm burçların kahve falları mevcut, dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar kişisel bakımlar için bana ulaşabileceğiniz tek yer Instagram'ım H C R R sıfır altı. Ee, bakalım kartlar sizler için ilk önce genel bir açılım yapalım arkadaşlar. Siz dinleyenler için kartlar neler söyleyecek, sizi nasıl yönlendirecek? İsteklerinizde, dileklerinizde bulunun. Kartlara sorularınızı sorun. Bakalım kartlar sizlere neler söyleyecek. Şöyle koyayım kenara. Yorumladıkça alırım. Evet. Yeteri kadar çabalamışsın sevgili dinleyen dostum. Yeteri kadar mücadele etmişsin. Artık bir şeyleri kenara bırakmanın vakti. Birazcık da hani deriz ya, kader kısmet, birazcık da kadere bırakmak lazım. Çünkü kader çarkı kartım diyor ki sen ne kadar mücadele edersen et, bazı şeyler olması gerektiği gibi olacak. Yaşandı, hazırlık, gelişim, yani iyi olması için bazı e, olayların bitmesi ki daha iyilerin olması lazım. Bazı tabuların yıkılması lazım ki daha iyi şeyler olsun. Onu söyleyeyim. Evet, sorumlulukların altında baya baya bunalmışsın, daralmışsın. Hayatının değişimli, değişimlerini, değişimlerini yaşayacaksın. <laughs> Dilim sürçtü. Kendine o yüklemiş olduğun yükler var. Bunları kenara atmanın vakti. Şanslı bir döneme giriyorsun. Şanslı bir sürece gireceksin. Büyük bir başarın olacak. Bu yükler artık üzerinden tek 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 kalkacak. Kaderinle şansın arasındaki o dengeyi çok güzel bir şekilde kuracaksın sevgili dinleyen dostum. Gelelim bununla birlikte araba kartına. Araba kartı da tanıdığın, bildiğin yerlerden kopup uzak yerlere ikametgah değiştirebilirsin, ev değiştirebilirsin, uzak bir yere, yurt dışına, farklı yerlere gidebilirsin der kartım sana. Ama zaferin var, zaferin geliyor, mutluluğun geliyor, isteğin geliyor. Tam da araba kartında gördüğün gibi göğsünü gere gere yaptığın güzellikleri insanlara göstereceksin. Her türlü engeli kaldırıp düşmanlarına bakın yeriniz burası hissiyatını vereceksin. Senin hayatında olması gereken istediğin karakterde insan yetenekli biri. Bunun desteğini görmek. Seni pop poplasın ya da seni e, alıp da en üst köşeye koysun değil. Senin istediğin senin yanında olduğunu hissettirmesi. Özgüvenli bir insansın. Hedeflerin var. Otoriteyi korumak istiyorsun. Sabırlı, kararlı, azimli olduğunda elde edemeyeceğin hiçbir şey yok. Yeni başlangıçlar yapmak için, ileriye yönelik adımlar atmak için çok güzel bir süreç geliyor.
Çok istenilen kupa dörtlüsü kartım. Çok istenilen bir şeye ulaştığında hani hevesin kırılır da umduğun gibi değildir. Ya ben bunu çok istedim ama bu beni bu kadar umduğumdan daha az mutlu etti dersin. Heh. Karşındaki insanlar sürekli böyle hayattan tat almıyorlar, mutsuzlar, senin pop poplamanla hareket ediyorlar ama sen böyle değilsin. Çünkü e, çok fazla sevgi de e, saygı da karşılığında sıkıntı verdiğini görmüşsün, onu söyleyeyim. Amaçsız başıboş insanlar sana göre değiller. Senin bir hayat mücadelen söz konusu. Bununla birlikte hemen diğer kartımı da koyayım. Evet, yorumlamaya başlayalım. Tılsım beşlisi. Evet, kayıpların olmuş, parasal konularda, maddi konularda, ev konularında ayrılıklar yaşamışsın. Çok zorluk çekip ağlayıp bunalmışsın. Lakin şunu söyleyeyim. Kart sana diyor ki bir pencereyi bir değiştir ya. Camını sil, pencereyi değiştir. Aa, konunun pencereyle alakası yok. Sen de farkındasın. Her şeye kötü tarafından değil, iyi tarafından ya da farklı bir yönden bakmak gerekiyor. Ama hayal kırıklığı o kadar çok ki bir tane değil ki hayatında yaşadığın her şeyde hayal kırıklığı, umutsuzluk olmuş. Demişsin ki bunca olan biten hayatımda ben kurban mıyım? Evet, kurban edilip üzülmüşsün. Yani sevgin yok sayılmış, sen yok sayılmışsın, e, iftiraya uğramışsın, dedikodun yapılmış, her şeye maruz kalmışsın. Ruhsal olarak çökmüşsün, iş hayatında, genel çevrende daralıp bunalmışsın. O kadar çok gerilmişsin ki ama demişsin ben önümü görmek istiyorum ya. Önümü görmek istiyorum, ben ona göre hareket etmek istiyorum. Çok fazla sorumluluk aldığın için önünde gördüğün o değnekler e, kendine gereğinden fazla yüklendiğini gösteriyor. Hayır demeyi bilmiyorsun ama bunu bir an önce öğren der kart. Hayırsa hayır. Hayatımda yoksan yok. Gidiyorsan git, kalıyorsan kal. İnatçısın, sabit fikirlisin bazen. Duygularını bastırıyorsun. Yaşadığın ayrılıklar yüzünden de çok fazla üzüntülüsün. Daha az yorulmak istiyorsan hayatında neyin önemli olduğunu bir an önce fark etmen gerekiyor. Bununla birlikte gelelim son kartıma. Son kartım değnek dokuzlusu. Şimdi bir şeyle karşı hani böyle sürekli mücadele, sürekli mücadele, ne oluyor bir müddet sonra? Yani gardını hiç düşürmüyorsun. Mücadele ettiğin için dirençli, inançlısın tamam ama birazcık dinlen ya. Çok fazla yorulmuşsun. Tekrar tekrar mücadele, tekrar tekrar koşturma seni çok fazla yıpratıp çok fazla üzmüş. Evet, gelelim bununla birlikte diğer kartıma. Evet, hemen kartlarımı topluyorum. Genel açılım yaptım. Diğer kartlarım. Sevgili dinleyen dostum, bunu Seni yakın gelecekte neler bekliyor olarak açmak istiyorum. Kartlara sorularımızı soralım. Bakalım yakın gelecekte dinleyen kişiyi neler bekliyor? Kartlar sizin için neler söyleyecek? Melek tarot kartlarını çok severim. Genel açılımlarda kullandığım için kişisel bakımlarda anlamları da çok uzun ve yoğun. <laughs> Elimden geldiğince açık ve net bir şekilde bakımınızı gerçekleştireceğim. Hemen kartları yorumlayayım. Seni sevgili dinleyen dostum yakın gelecekte bir dinlenmen lazım diyor kartım sana. Bir diyor kendine gel diyor. Manevi olarak birazcık geri çekil diyor. Kendini keşfet, neyi isteyip neyi istemediğini bir ortaya koy diyor. Çünkü eğer bunu yaparsan yeniden ayağa kalkıp iyi bir sürece başlayacaksın. Gelelim diğer kartıma. Hayatında küçük şeylerle mutlu olan bir yapıdasın. Karşına bir başarı çıkacak. Mesleğinle ilgili, işinle ilgili ee, bir zaman dilimine girebilirsin. Yalnız kalabilirsin. Bence bir insanın kendiyle yalnız kalabilmesi bu hayatta verilebilecek en büyük lüks. Bunu değerlendir sevgili dinleyen dostum. Bir şeyleri gözden geçireceksin, değerlendireceksin. Gerçekleri bakacaksın, duygulara değil gerçek neymiş ben ona bakacağım diyeceksin. Yeni bir yöne doğru hareket edeceksin hayatında. Zaten bununla birlikte yakın gelecekte seni çok güzel bir zaman bekliyor. İyi bir iş yapacaksın, neşen geliyor, mutluluğun geliyor, dünya kartı, hürriyetine kavuşuyorsun, rahatlıyorsun, aydınlanıyorsun. Aydınlığa giden yolda zaten zaferim var, iyi bir haberim var. Haberle birlikte çevrende güzel bir kendini gösteriş, bir adım öne atacaksın. Evet, zor bir durum var ama bu zor durum artık sonu. Çünkü değişimi kucaklaman lazım. Kucaklayacaksın ki her şeyin yoluna girdiğini göreceksin. Bir bağlılıktan, bağımlılıktan. Onu çok seviyorum. Alışkanlık olmuş. İşte ee, seviyor muyum, sevmiyor muyum bilmiyorum ama ona bağlıyım. Gibi. Gibi gibi gibi. Anlatabildim mi? Bir bağımlılıktan kurtuluyorsun. Son kartım zaten. İlginç olaylar olacak yakın gelecekte senin için. Kariyerinle ilgili hayatında yeni bir fırsat var. Bunu değerlendirmenin tam vakti. Hayatını şimdi değiştir diyor kartım sana. Çok açık ve net bir şekilde. Evet sevgili dinleyen dostum. Sizler için ilk önce genel bir tarot açılımı yaptım. Daha sonra melek tarot kartlarıyla yakın gelecekte neler bekliyor olarak sorularımı sordum. Beni buraya kadar dinlediyseniz YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa bir emoji yaparak yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için, kişisel bakımlar için bana ulaşabileceğiniz tek yer Instagram'ım hcr sıfır altı. Bununla birlikte arkadaşlar Hacer'le Tarot kanalımda tarot videolarım var. Dinleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi ki benimlesiniz. İyi ki benim ailemsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın.